Gelen cevapları bir kitap yaptı. Alın görün. Ha, Mustafa Kemal bir zaman halife olmak istiyordu. Bir devresi var. O devrede cami de yapmış olabilir, tamir de etmiş olabilir. Çünkü o devrede cuma saatinde inzibat Ankara çarşısında dolaşıyordu. Esnafa dükkanını kapat, vakti salah. Vakti salah ya müminin diye bağırıyorlardı. Esnafa dükkan kapattırıyordu cumaya gitsin diye. Bunlar muayyen bir siyaset için gerekli olarak yapılmış işlerdir. Bir adamın kimsenin desteğine ihtiyacı kalmadığı zaman ishar ettiği şahsiyeti onun asıl hüviyetidir. Eğer Fethullah Efendi Mustafa Kemal'i İzmir'de Kur'an kursunda hocalık yaparken acizinden, fukaradan biriyken methetseydi ben de derdim yani zararlarından, şerlerinden emin olmak için yapıyor. Bilmem 1500 mektep olduktan sonra bunu yapıyorsa esas hüviyetin budur derim. Çünkü kimseye ihtiyacın kalmamış, mudaran kalmamış. Zayıf zamanında aksi davaya taviz verilir. Mustafa Kemal başlangıçta evliya zannedersin. Evliya. Buradan size okudum geçenlerde bir cümlesini. Cenab-ı Vacibul Amal Hazretlerinden en son olarak niyazım odur ki Diyaneti Celile-i Ahmediye'nin haris esnakı olan milleti necibemizi ilâ yevmil kıyam masun afat buyursun, amin. Hoca konuşuyor zanneder. Sonra İkra bismi Rabbike safsatasını mı okutacağız gençlere diyor. Kur'an'a Arap uşağının yaveleri diyor. Ben o sözü mü alırım, bunu mu alırım? Senin kimseye ihtiyacın kalmamış. Aslını aslın, kesini kesin, hakim mutlak kesildin. Burada ishar ettiğin hüviyet senin hüviyeti asliyendir. Zayıf zamanda ki aksi davaya tavizin siyasettir. Kendini kabul ettirmektir. Düze çıkmak için taktiktir. Esas olamaz. Esas olsaydı hakim mutlak kesildiğin zaman da ona devam ederdin.